Evet, şimdi çektiğim olmadığı için şimdi tekrar çekiyorum. Ee, bugün şoförümüz çok güzel bilgilerden bahsetti bize. Yani Trabzon ve Rize'yi gezdik, e, yaylalara çıktık ama bu kadar çok bilgiye o zamanlar ulaşamamıştım. Arkadaşlar yaylalarda bulunan e, farklı ırklar bulunuyormuş. Mesela biz Çamlıhemşin'e gittik ama Çamlıhemşin, Pazar Hemşin ve Hemşin olmak üzere üç farklı hemşin var. Bunlardan sadece Hemşin yazan o yayla e, farklı, yani orada bulunan insanların ırkı farklıymış. Mesela Laz olarak biliriz. Lazlar e, Samsun, Giresun, e, Ordu, Gümüşhane bu taraflarda kesinlikle bulunmazlarmış. Onlar daha çok Artvin, Hopa taraflarında bulunarmış ve Lazlar da farklı bir ırkmış. Hatta zamanında Lazistan diye onların devletleri dahi varmış. Konuştukları diller de zaten çok farklı. Bizim sürekli şeyde, neydi onun ismi, arabada şarkı çalıp duruyor. Bir tanesinde hiçbir şey anlamadım dedim abi bu ne? Vallahi ben de anlamıyorum Lazca dedi. Hani gerçekten öyle. Kendi aralarında konuştukları farklı kelimeler bulunuyor. Bir de oflular gerçekten, hani ofluları herkes bilir. Oflu hocalar hep filmlerde aşağılanır ama e, çok dindar bir şehir mi? Şey, şehir diyorum, e, ilçeymiş. Aslında Trabzon'a bağlıymış ama Rize'ye daha yakınmış. Durun şimdi asıl olay. Trabzon'a ne kadar bağlı olsalar da Trabzon'u kesinlikle kabul etmiyorlarmış. Rize'yi de kesinlikle kabul etmiyorlarmış. Biz e, Allah'a bağlıyız diyorlarmış. Biri nereye bağlısınız diye sorunca, nerelisin deyince de ne Trabzon ne Rize, bize ofluyuz diyorlarmış. Yani abi dedi ki eğer bir referandum olsun, bir şey olsun, direkt şey yaparlar, Of'u şehir yapmaya kalkarlar dedi. Ee, onun dışında size söylemek istediğim bir de bu mesela Trabzon ve Rizelilerin ikisinin de çok fazla farklarını gördüm. Trabzon'da herkes birbirine yardım ediyor. Açıkçası ben sokakta her şeyi sorsam hemen yardım ediyorlar ama yaylalarda mesela çok soğuklar insanlar. Ee, böyle yardımsever değiller. Rize'de daha çok. Ama şehir merkezinde aynı şekilde biz ne zaman bir şeye ihtiyacımız olsa Rizeliler de çok fazla yardım ediyordu. Abi dedi ki e, Rize'de dedi bir cumhurbaşkanı bir başbakan çıkmasına rağmen dedi e, biz bir şey yapamadık dedi. Eğer Trabzon'da herhangi bir tanesi çıkmış olsaydı şu an Trabzon'u metropol yaparlardı dedi. Yani birbirlerine çok fazla düşkünlermiş. Rize'ye gelirken bile diyor ki Trabzonlu diyor, Rize'ye gelse bile diyor Trabzon'dan simidini yiyeceğini içeceğini suyunu alır. Benim Trabzonlu kardeşim kazansın derlermiş. Yani e, çok farklı ya. Şu iki üç şehirde bile birçok farklı ırk, birçok farklı adet örf. Ha bir de bak mesela Pokut Yaylası'nda bir tane teyzeyle konuştum. Çamlıhemşin'de oturuyormuş normalde. Kadın dedi ki ben dedi burada yaylaya üç dört aylığına geliyorum dedi. Eğer dedi yan yaylası sal düşün. Düşünün yani. Hani saldan bir gelin gelecek olsa buraya bir daha sokmayız o insanı dedi. Irka çok fazla düşkünler. Irklarını korumayı istiyorlar. Karıştırmak istemiyorlar. Ee, daha çok Doğu halkı ve e, Karadeniz'de bu yaygın. E, aslında bir nevi de haklılar. Çünkü e, yani Karadenizli bir kadın işte başka bir e, ne diyelim Egeli biriyle evlenirse e, kanı karışmış oluyor. Yani onlar daha çok kana düşkünlükleri bu, bu açıdan oluyor yani. E, başka Var mı senin diyeceğin?
Fındık tarla, çay tarlası ellerinden kaçmasın diye.
Ha bir de şeymiş bak, çok garip ama e, Rizeliler e, yarım metre tarla için bile birbirlerini <laughs> vururken dedim ya, eğer farklı bir şehirde düşmanının başına bir şey gelse hemen koştururlarmış yardıma. Onun dışında bu e, çok fazla ırka düşkünlük dedim ama e, yayladan yaylaya dahi kız verip almamanın sebebi tarlalar bölünmesin diyeymiş. E, Ardeşen'de, e, Trabzon'da pek yok, Rize'de, ondan sonra Çayeli'nde daha çok çay e, üretiliyor. Çamlıhemşin ve Ardeşen'in bazı yerlerinde kivi de üretiliyor. E, hatta işte size videoda bahsetmiş miydim hatırlamıyorum ama Karadeniz'in en çok e, kivisi bulunan yer Ardeşen ve Çamlıhemşin ve dünyanın en çok C vitamini yüksek kivileri de buralarda üretiliyormuş. Ay bu şekilde. Burayı da biraz daha göstereyim size. Çok konuşmuşum ama manzara çok güzel. Keşke konuşurken size sadece manzarayı gösterseydim. Aa, bir de bak şeyden bahsedeyim ben size, bu otel fiyatlarından. Hani sitelere girdiğinizde Trivago, Odamax, işte Airbnb, bunların hepsinde e, kiralıklar aşırı derecede pahalı. Ama şu an sezon olmasına rağmen Covid'den dolayı az insan olduğu için oteller çok uygun. Bizim kaldığımız otelde gerçekten hem yukarıdan yayla gibi bir yerde hem Uzungöl manzarası var. Aşırı güzel e, doğa tarafı da var ve yüz yirmi lira geceliği. En çok sevdiğim özelliği de arkadaşlar e, içeriye girerken ayakkabıları çıkarıyor olmamız. Çünkü otellerde nefret ediyorum. Ayakkabıyla giriyorsun. Ne kadar terlik verseler de hani içim rahat etmiyor. E, gerçekten gayet temiz, nezih bir ortamda yüz yirmi liraya öyle e, internette gösterilen dört yüz beş yüz odaların alakası bile olmadan kalabilirsiniz. Biz e, Karadeniz'in hepsini böyle turladık diyebilirim. Eşim biraz fazla programlı. Hani her şey planlı programlı olsun, önceden rezerve et falan dedi. Ben de dedim ki akışına bırak, bir gidelim bakalım. İyi ki de öyle yapmışız. Ee, Trabzon'da ilk gün biz e, öğretmen evinde kaldık. seksen liraya kaldık. Ben Gençlik Spor Bakanlığı Gençlik Kamp lideri olduğum için beni kamu görevlisi sayıyorlar böyle yerlerde. Onun dışında e, Rize'ye geçtiğimizde D S İ'de kalacaktık ama kalamadık. O Rize biraz farklıydı ya. Rize'nin ilk günü çok leş bir yerde kaldık. elli liraya kaldık kişi başı ama bayağı leşti. İkinci gün e, tura katıldığımız arabadaki bir arkadaş bize kendi yerini önerdi. Erdem Pansiyon. Orası çok temiz ve nezihti. Orası da kişi başı yetmiş beş liraydı. Ondan sonra bugün de inşallah dedik ki Uzungöl çok güzel, burada kalalım. Trabzon merkeze gitmemiz gerekiyordu havalimanına gitmek, binmek için. Burada kaldık, yüz yirmi liraya bulduk. Kişi başı altmış lira, düşünün yani. Ha, bunlardan sadece öğretmen evinde kahvaltı dahildi. Diğerlerine kahvaltı dahil değil. Pansiyon onlar.
Velhasıl kelam, kesin size anlatmak isteyip de unuttuğum şeyler vardır ya da fazladan anlattığım şeyler vardır. Yanlış söylediğim şeyler varsa affola. Sonuçta hani ben anlık öğrendiğim bilgileri size aktarmaya çalışıyorum. Eğer yanlış söylediğim bir şey varsa ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına ekleyebilirsiniz.